Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde Vakıa suresinin elli birinci ayeti kerimesine gelmiştik. beş yüz otuz beşinci sayfadayız. Sümme sonra innekum şüphesiz siz de eyyüheddallun ey dalalete düşenler, ey sapmışlar, el mükezzibun ve yalanlayanlar, leakilune evet mutlaka yiyecekler, e, min şecerin ağacından, min zakkum zakkum e, ağacından, e, femaliune dolduracaklar, minha onunla el butun karınlarını, feşaribune sonra içecekler, aleyhi üzerine, minel hamim kaynar sudan, feşaribune içecekler, şurbe içişi gibi elhim susuz develerin. Hâzâ işte böyledir, nüzuluhum onların ağırlanışı, yevmeddin din gününde, ceza gününde. Nahnu biz halaknakum sizi yarattık, felevla tusaddikun tasdik etmeniz gerekmez mi? Eferaeytum gördünüz mü ma tumnun akıttığınızı, akıttığınız meniyi. E entum siz mi tehlukûnehu onu yaratıyorsunuz? Em yoksa nahnu biz miyiz el halikun yaratıcılar? Nahnu biziz kadderna takdir eden beynekum aranızda el mevte ölümü. Ve ma değildir nahnu bizim bimesbuqin önümüze geçilmiş değildir. Ala en nübeddile ki sizin yerinize getirelim diye emthalekum benzerlerinizi ve nunşiyekum ve sizi yeniden inşa edelim fi ma la ta'lemun bilmediğiniz biçimde. Ve lakat andolsun alimtum bildiniz en neş'ete yaratılışı el ula ilk yaratılışı. Felevla değil mi tezekkerun düşünüp ibret e, almanız gerekmez mi? Eferaeytum gördünüz mü ma tehrusun ektiğinizi? E entum siz mi tezre'unehu onu bitiriyorsunuz? Em yoksa nahnu biz mi ezzari'un bitirenler biz miyiz? Lev şayet neşâ'u dileseydik lecealnâhu onu yapardık hutamen kuru bir çöp yapardık. Fezaltum dururdunuz tefekkehun sızlanıp dururdunuz. İnna elbette biz le muğramun borçlandık diyerek. Bel doğrusu nahnu biz mahrumun yoksun bırakıldık diyerek. Eferaeytum baktınız mı el ma'e suya ellezî teşrabun içtiğiniz suya. E entum siz mi enzeltumuhu onu indirdiniz minel müzni buluttan em yoksa nahnu biz miyiz el münzilun indirenler. Lev şayet neşâ'u dileseydik cealnâhu onu yapardık ucacen Acı, tuzlu yapardık. Felevla teşkurun, şükretmeniz gerekmez mi? Eferaeytum, gördünüz mü ennâre ateşi, elleti turun, çıkardığınız ateşi, e entum siz mi enşe'tum yarattınız şecereteha onun ağacını, em yoksa nahnu biz miyiz el münşiun inşa edenler, yaratanlar. Nahnu biz cealnâh onu yaptık tezkireten bir ibret ve meta'an ve bir fayda lil mukvin çölden gelip geçenlere. Fesebbih öyleyse yücelt bismi adını Rabbike Rabbinin el azim yüce Rabbinin adını. Fela uksimu hayır yemin ederim bi mevaki'un nucum yıldızların yerlerine. Ve innehu şüphesiz bu lekasemun bir yemindir. Lev ta'lemune eğer bilirseniz azimun büyük bir yemindir. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.